Değerli dostlar merhaba. Yeni bir yol sohbetiyle tekrar birlikteyiz. Bir baktım 3 haftadır bir video çekmemişim. Bayram, final sınavları derken evet fırsatım olmamış. Bugün sizlerle paylaşmak istediğim husus insantanıma yöntemlerinin hangi konularda bizim hayatımızı kolaylaştıracağı, bize katkı sağlayacağı hususu. Neden bundan bahsetmek istiyorum? Çünkü sanılıyor ki insantanıma yöntemleri, yani bu ister yüz analizi, ister beden dili analizi, ister linguistik analizler, yani nörolinguistik analizler, sözcük yapısı, cümle yapısı, vurgular, tonlamalar veya el yazısı, imza ne işimize yarayacak ve biz ne yapacağız? Ya da bazıları direkt bir ön yargıyla yalan yakalayacağız, kötü insanları yakalayacağız, insanları işte sınıflandıracağız, tukakalar, güzeller, iyiler, kötüler. Hayır, hayır, hayır. Esasen mesleki olarak suç bilimiyle, şiddetle, güvenlikle ilgili bir iş yapmadığınız sürece, ki öyle bile olsa onun da kendine ait etik değerleri vardır. Bizim için en önemli husus şudur. Ben kimlerle iletişim kurduğumu daha iyi bilirsem, onların dokularını, onların davranış kodlarını, onların ihtimallerini iyi bilirsem, onlarla hem profesyonel hayatta, iş dünyasında hem de ikili ilişkilerde, sosyal hayatta fevkalade net verilerle nasıl davranırsam, nasıl sürece müdahale edebilirim, nasıl davranırsam insanları kırmadan, insanları daha motive ederek, insanları daha iyi anlayarak, insanları germeden, kaygılandırmadan değerlendirebilir. Onlarla o doğrultuda en sağlıklı kıvamda davranış kodlarıyla iletişim kurabilirim. Aslında işin sırrı bu. Örneğin ben bir kişinin tipolojisini, yani fiziksel morfolojisini, hem beden morfolojisini hem de yüz morfolojisini bilirsem birçok kişiden birkaç adım öndeyim. Bir. Niye? Çünkü bakarım zayıf, ince, uzun bir yapı. Bunun biyolojisinin nasıl bir yapı olduğunu ve ihtimallerini biliyorum. Ve diyorum ki bu kişi kişisel alanını önemser, biraz çekingen davranışlar sergileyebilir eğer belli eğitimler ve iş dünyası onu farklı bir davranışa sevk etmemişse. Ki onu da zaten kısa bir gözlemden sonra anlarız. Ne yapacağım ben bu kişiyle ilgili? İşte bu kişi bir kere giyim kuşamına çok özen gösterir. Eğer giyim kuşamına çok özen gösteren bir kişi ise o kişinin giyim kuşamı ile ilgili herhangi bir insana yaptığım iltifatın çok daha üstünde bir etki uyandırabilirim.
Değil mi? Bu çok önemli. Artı kendi giyim kuşamının dışında onunla çalışıyorsam, şefimse, müdürümse, patronumsa veya müşterimse benim de kıyafetime, giyinme, kuşanma, ütüsüne dikkat etmem lazım. Kokuma dikkat etmem lazım. Saç tıraşıma, saç stilime dikkat etmem lazım mesela. Çünkü bunlar olduğu zaman o kişinin benzerlikten kaynaklı ve kendisiyle ilgili de hayat algısındaki o kodlardan kaynaklı güvenini kazanacağım. En basit örneklerinden bir tanesi bu. Bir diğeri, bir kişinin yüz morfolojisinde sadece çerçevesinde değil, yüze ait diğer detayları, yani biyolojik göstergeleri olan o panel diye, dışa yansıyan panel diye tanımladığımız göstergelerinde böbrek üstü bezlerine dair, yani güvenlikle ilgili tanımlarına dair, cesaretle ilgili tanımlarına dair, ikili ilişkilerde hızlı ya da yavaş ilerlemesiyle ilgili tanımlarına dair birçok veri elde edeceğim. Ve bakacağım o kişinin daha temkinli, daha açık, daha cesur, daha sosyal, daha iletişimde hemen kapılarını açabilen bir insan mı ya da tersine güven için bir takım hususlara ihtiyacı var mı? Bunu bileceğim. Böyle bir şey bilmek müthiş bir avantajdır. Veya ürün satacağım, pazarlama sürecindeyim. Kişinin nasıl alışveriş yapacağını, yani satın alma davranış kodlarını bilirsem, en azından giriş kapılarındaki temel dokuları bilirsem süreci nasıl yöneteceğimi bilirim. Yani portföyüme hakim olabilirim. Veya öğretmenim. Öğretmensem öğrencilerimin öğrenme modellerini öğrenebilirim. Görebilirim. Ortalamalarını fark ettiğim zaman o doğrultuda kaynak hazırlayabilirim. O doğrultuda ölçme değerlendirme sistemini belki de yeniden tasarlayabilirim. Çünkü adalet demek eşitlik demek değil. Herkesin dokusu, herkesin anlama yöntemi, anlama süreci ve herhangi bir şekilde ölçme değerlendirmeye verdiği tepki aynı olmayacak yani. O yüzden bu konularda da bir orta nokta bulma şansı elde edebilirim. Yok ikili ilişki. Birinden hoşlanıyor olabilirim, bir şekilde nişanlandım, evleneceğim. Ya o kadar önemli ki onun neden hoşlandığını, neden hoşlanmayacağını ya da hoşlanmayabileceğini, ne gibi iltifatların hoşuna gideceğini, ne gibi iltifatlarını sahte karşılayabileceğini düşünsenize. Hatta daha ileri gidelim. Cinsel yaklaşımlarının nasıl olacağını, fiziksel enerjisinin, duygusal ve zihinsel enerjisinin nasıl olabileceğini görürüm. Bunları görürsem bu muhteşem bir şey değil mi? Hem de nasıl? Bu muhteşemlikte ben kişinin temel kodlarına dair ön verileri bildiğim için nasıl bir davranış sergileyeceğime dair de hazırlığım var. Yani dersimi çalışarak gideceğim. Örneğin çok önemli bir iş toplantısı yapacaksam ne yapacağım? Dersimi çalışacağım. Kişi ya da kişilerin morfolojilerini bileceğim.
Avantaj olacak. Nereye nasıl dokunacağım, hangi cümleleri nasıl söyleyeceğim, nasıl giyinmeliyim, nerede oturmalıyım, fiziksel dokunuşlarla ilgili bir uyarı var mı o kişilere dair? Vereceğim bilgilerle ilgili detaya girmeli miyim, girmemeli miyim? Bunların hepsi çok önemli. Yani insan tanıma yöntemleri bir iletişim ustalığı malzemesi. İnsanların hayatına şöyle bir bakalım. İnsanlar sosyal varlıklar. Öyleyse biz hangi alanda olursak olalım insan tanıma yöntemleriyle kendimizi müthiş donatmış olacağız. İşte bunun için insan tanıma yöntemleri çalışmalısınız diyorum ben size. Birilerini yakalamak için değil. Şununla bitireyim. Hani bazen derler ki ya hocam yalan yakalamak. Tamam, diyelim ki yalanı yakaladın derim. Ve bu yakının eşin olabilir, sevgilin olabilir. Yalanı yakaladıktan sonra çok daha önemli bir hususla yüzleşeceksin. Yakaladın, şimdi ne yapacaksın? Karar ver bakalım. Değil mi? Ondan ziyade bir kişinin yalan söylemesine gerek duymayacağı, kendini güvende hissedeceği, huzurlu hissedeceği, değerli hissedeceği, bakın bunlar çok önemli. Kıymetli hissettiği yerde, yeterli hissettiği yerde de yalana gerek duymayacağı bir alan hazırla. Onu iyi tanı ki ilişkilerini sen daha sağlıklı yönet. Ha, adam hastadır, kadın hastadır, mitomanisi vardır, yani yalan söyleme hastalığı. Ha, ona yapacak bir şey yok. Onun yakalansa da yakalanmasa da zaten hayatını dönüştürmesi için çok profesyonel bir desteğe ihtiyacı var. Siz onun bunun yalanını yakalamak yerine, açığını yakalamak yerine onları iyi tanıyıp süreci daha sağlıklı ve güçlü nasıl yöneteceğinize dair becerilerle donanmayı tercih edin bence. Sevgiyle kalın dostlar, hoşça kalın.